Profesör Doktor Justin Paul'u üniversitemizde ağırladık. Alanında çok tanınmış bir bilim insanı olan ve şu anda alanının en saygın dergilerinden biri olan International Journal of Consumer Studies dergisinin baş editörü Profesör Doktor Justin Paul'u üniversitemizde ağırladık.
Rektörlüğümüz bünyesindeki Uluslararası Performans Geliştirme Koordinatörlüğü'nün davetlisi Profesör Doktor Paul akademisyenlerimize konuşma yaptı. Profesör Paul konuşmasında yüksek rekabetin olduğu bir ortamda bir yayının temel olarak içermesi gerekenlerin yanında makale hazırlık süreci, etkili literatür taraması, genel olarak hakem değerlendirme sürecinde ve yayın kabulünde yaşanabilecek problemlerden bahsetti. Üniversitemizin bu vizyoner etkinliği, katılımcıları yayın çabalarında daha yüksek hedeflere yönlendirdi.
Üniversitemiz ilk kez başvurduğu Green Metric sıralamasında üst sıralarda yer aldı. Endonezya Üniversitesi Yeşil Kampüs ve Çevresel Sürdürülebilirlik sıralaması haline gelen Green Metric, Dünya Üniversiteler sıralamasının 2023 sonuçları açıklandı.
Üniversitemiz bu yıl ilk kez başvurduğu Green Metric Dünya Üniversiteler sıralamasına dünya genelinde 692. sıradan girdi. Türkiye genel sıralamasında 98 üniversite arasında 62. olan üniversitemiz, sıralamada üniversitelerin çevreyle ilgili girişimlerinin değerlendirildiği 6 kategoriden atık kategorisinde ülkemizdeki üniversiteler arasında 16. Eğitim ve araştırma kategorisinde ise 25. oldu.
Tıp Fakültemiz tarafından 2. Endokrinoloji Günleri düzenlendi. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı tarafından 1-2 Aralık 2023 tarihlerinde 2. Endokrinoloji Günleri düzenlendi.
Elite World Grand Otel İstanbul'da düzenlenen etkinliğe Rektörümüz Profesör Doktor GülfettinÇelik, Göztepe Profesör Doktor Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Gürhan Baş, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sadrettin Pençe, Bilimsel Toplantı Başkanı Profesör Doktor Gonca Tamer ve alanında uzman hekimler katıldı. Üniversitemiz bünyesinde bu yıl ikincisi düzenlenen Endokrinoloji Günleri açılış konuşmalarıyla başladı. Yoğun katılımın olduğu program 31 bilimsel oturum, 8 panel, 6 konferans, 4 kurs, 2 sözlü bildiri oturumuyla devam etti. 2 gün süren programın sonunda alanında deneyimli ve yetkin konuşmacılar endokrinolojinin önemli ve güncel konularını tartıştı.
Türkiye Bilimler Akademisi'ne üniversitemizden 2 üye seçildi.
TÜBA 60. Genel Kurulu'nda gerçekleştirilen oylama sonucunda çeşitli üniversitelerde alanında uzman akademisyenlerle birlikte Üniversitemiz Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Ertuğrul Kılıç yeniden konsey üyesi seçilirken Edebiyat Fakültesinden Doçent Doktor Talha Çiçek TÜBA'ya üye olarak seçildi. İstanbul Medeniyet Üniversitesi olarak akademisyenlerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz.